Merhaba dostlar, Direksiyon Ustası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda yaz sıcağında araç kullanmayı gerçekten keyifli hale getirecek on beş etkili klima hilesinden bahsedeceğim. bir numara. Fanı klima açmadan önce iki dakika çalıştırın. Araca biner binmez klima açmak aslında yapılan en yaygın hatalardan biridir. Çünkü klima sistemi içinde özellikle evaporatör kısmında bekleyen sıcak hava açıldığında doğrudan yüzünüze üflenir. İlk olarak sadece fanı açın. Camları da açarsanız içerideki sıcak hava hızlıca dışarı atılır. Sonrasında klimayı devreye soktuğunuzda soğuk hava daha etkili bir şekilde çalışır. Bu küçük adım bile kabin sıcaklığını birkaç dakika içerisinde yedi sekiz derece düşürebilir. iki numara. Oto ve Eko modları klimayı boğar. Pek çok modern araçta otomatik klima kontrolü vardır. Ama bu sistemler bazen yakıt tasarrufu adına klima kompresörünü kısıtlayabilir. Özellikle Eko modundayken klima motor gücünü düşürmemek için tam randımanlı çalışmaz. Manuel modu alın. Sadece A C butonunu aktif tutun, fanı elinizle kontrol edin. Soğutma gücünde gözle görülür bir fark yaratacaktır. üç numara. Camları açıkken kapıyı hızlıca aç kapa yapın. Bu eski ama etkili bir yöntem. Sürücü camını açık bırakın. Ardından diğer kapıyı üç dört kez açıp kapatın. Bu şekilde içerideki yoğun ve ağır sıcak hava dışarı atılır. Bu hareketle araç içi sıcaklığını birkaç derece düşürmeden klimayı çalıştırırsanız klima daha verimli çalışmaya başlar. Özellikle cam tavanlı ve koyu renkli araçlarda bu çok işe yarar. dört numara. Kondenser temizliği. Görünmeyen etken. Arabanızın ön tarafında radyatörün hemen önünde yer alan kondenser klima gazını soğutarak içeri soğuk hava gelmesini sağlar. Ama bu parça zamanla toz, yaprak, böcek gibi şeyler dolanabiliyor. Kondenserin tıkanması demek klima gazının yeterince soğumaması anlamına gelir. Sonuç, klima çalışıyor ama soğutmuyor. Yılda bir kez basit bir su hortumuyla yıkatmak ciddi bir fayda sağlar. Profesyonel temizlikle yüzde yirmiye kadar verim artışı mümkündür. beş numara. Klima gazı dolumundan önce kaçak testi şart. Klimanız gazla dolu ama yine de soğutmuyor mu? O zaman sistemde kaçak olabilir. Gaz dolumu öncesinde U V ışınlı boya testi yapılmalı. Bu test sayesinde borulardaki ya da bağlantı noktalarındaki sızıntılar kolaylıkça tespit edilebilir. Yoksa her yıl klima gazı bastırmak boşa masraf olur. altı numara. Kabin hava filtresi eşittir temiz hava artı soğuk hava. Kabin hava filtresi toz ve polenle dolduğunda klima üflese bile hava kabine zor ulaşır. Yani klimanız iyi soğutuyor olabilir ama soğuk hava içeri ulaşmıyordur. Filtreler genellikle torpido gözünün arkasındadır. beş dakikalık bir iş. Ayda bir kontrol edin. Değişimi gerekiyorsa geciktirmeyin. yedi numara. Klima ayarını minimuma getirin. Birçok kişi klimayı yirmi iki derecede yirmi üç derecede gibi çalıştırıyor. Oysa ki klima sistemleri en düşük sıcaklıkta daha verimli çalışır. Sıcaklığı en dibe alın. on altı veya L O moduna getirin.
Fanı ise ihtiyacınıza göre ayarlayın. Bu şekilde kompresör en verimli şekilde çalışır. sekiz numara. Güneşlik ve cam filmi gerçekten çok işe yarar. Özellikle yazın araç içinde bekleyenler bilir. Direksiyonuna dokunamazsınız, koltuklar yanar. Kaliteli cam filmleri ve yansıtmayan güneşliklerle içerideki sıcaklığı on on beş derece azaltabilir. Bu da klimaya daha çok az yük binmesi demektir. dokuz numara. Klima soğutmuyor. Eşittir kompresör sorunu olabilir. Klimanız çalışıyor ama bir uğultu sesiyle birlikte hava sıcak mı geliyor? Bu durumda kompresörünüz arızalı olabilir. Erken teşhisle parça değişimi yerine onarım yapılabilir. Bu yüzden seslere dikkat edin. Değişimini geciktirmeyin. on numara. Ayda bir kere tam güçlü on dakika çalıştırın. Klimaya sadece ihtiyaç olunca açmak sistemde nem ve kir birikmesine neden olur. Bu da hem kötü koku hem de performans düşüklüğüne yol açar. Bu yüzden yıl boyunca ayda bir defa klimayı maksimum fanda artı minimum sıcaklık modunda on dakika çalıştırmak sistemi temizler. Contaları nemli tutar ve ömrünü uzatır. Bonus! Arka koltuklar için mini fan kullanın. Arka koltuklar genellikle daha geç soğur çünkü hava akışı zayıftır. Özellikle çocuk aileleri için bu can sıkıcı olabilir. Çözüm, başlıkları takılabilen mini U S B fanlar. Hem ucuz hem de çok işe yarar. Kabin içi soğuk hava sirkülasyonunu artırır. O on bir numara. Motor soğutma sistemi sağlıklı mı? Şunu unutmayalım. Klima sistemi tek başına çalışmaz. Motor sistemine bağlıdır. Eğer aracınız motor soğutma sıvısı azsa, termostat da arızalıysa veya fan motoru düzgün çalışmıyorsa klima performansı doğrudan etkilenir. Klima sisteminin en büyük düşmanı aşırı ısınmış bir motordur. Çünkü araç beyni motor çok ısındığında klimayı otomatik olarak kısıtlar. Bu motoru korumak içindir. Yoksa klima gazı da değiştirseniz, filtre de taksanız sonuç alamazsınız. on iki numara. Kapı ve cam fitillerine dikkat. Bazen klimanız gayet iyi çalışıyor ama içerisi yeterince soğumuyorsa sebebi sızan sıcak hava. Aracın kapı ve cam fitilleri zamanla sertleşir, çatlar ya da esnekliği kaybeder. Bunun sonucunda dışarıdan içeriye sürekli sıcak hava sızar. Bu da içerideki soğuk havanın etkisini azaltır. Yılda bir kez fitillerin durumunu kontrol edin. Uygun fiyatta fitil bakım spreyleriyle esnekliği koruyabilirsiniz. Fitiller çok yıpranmışsa değiştirin. Hem klima hem de yakıt ekonomisi için çok önemli. on üç numara. İç hava sirkülasyonunu doğru kullanın. Çoğumuzun göz ardı ettiği ama klima performansını doğrudan etkileyen bir detay: iç hava ve dış hava modları. Klimayı ilk açtığınızda dış hava modunda çalıştırın. Bu içerideki kirli, bayat ve sıcak havanın dışarı aktarmasını sağlar. Yaklaşık bir iki dakika sonra iç hava sirkülasyon moduna geçin. Bu mod içerideki soğuk havayı döndürerek daha hızlı ve daha etkili bir şekilde kabini soğutur. Sürekli dış havadan taze ama sıcak hava almak yerine zaten soğutulmuş havayı devir daim etmek klima yükünü azaltır. Yani sırayla dış hava, bir iki dakika sonra iç hava. Bu sırayla klima maksimum verimle çalışır. on dört numara. Araç renk ve döşeme seçimleri bile önemli. Bu biraz uzun vadeli bir ipucu ama yine de bilinmesi gerek. Araç rengi ve koltuk döşeme materyali iç mekan ısısından doğrudan etkiler. Koyu renkli araçlar, siyah ve deri döşemeler güneşi emer ve çeker. Aynı sıcaklık altında beyaz ve gri araçlara göre sekiz on derece daha sıcak olabilirler. Eğer yeni araç almayı düşünüyorsanız veya döşeme değiştiriyorsanız bu noktaya mutlaka göz önünde bulundurun.
Açık renkli döşemeler klima sistemine daha az yük bindirir ve iç mekanı daha kolay soğutur. on beş numara. Klimanın üfleme kanallarını temizleyin. Son ama çok önemli bir ipucumuz. Klimanız ne kadar güçlü olursa olsun eğer hava kanalları kirliyse performans düşer. Zamanla bu kanalların içini toz, polen hatta mantarlar kaplayabilir. Hem kötü koku yapar hem de soğuk havanın etkili dağılmamasını engeller. Basit kanal temizlik spreyleriyle kendiniz temizleyebilirsiniz. Daha derin temizlik istiyorsanız serviste özel makineyle kanal içi temizliği yaptırabilirsiniz. Bu işlem sonrasında sadece soğutma performansı değil, hava kalitesi de gözle görülür şekilde iyileşir. Evet dostlar, bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.